Devam edeceğiz. Gazetelere noktayı koyuyoruz. Şimdi e, Türkiye'nin genelinde tamamında tablet seferberliği var. E, biliyorsunuz uzaktan eğitim devam ediyor. Öğrenciler e, tabletler üzerinden e, derslerini sürdürüyorlar ama bazı noktalarda e, kimi öğrencinin tableti olmayabiliyor ya da internete erişim noktasında sıkıntılar olabiliyor. İşte bu noktada yerel yönetimler devreye girmiş durumda. O belediyelerden biri Gaziantep Şahinbey Belediyesi tam elli bin tablet dağıtımına başlandı. Hem öğrenciler hem de aileleri belediyenin hizmetinden memnun.
Berke Sezer, Aygül Özkan, herkes burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Olarak işlenmesini.
Okullarından, arkadaşlarından uzak kaldılar. Kimi ise bu süreçte uzaktan eğitime katılmakta güçlük yaşadı. O öğrenciler içinse yerel yönetimler devrede.
Hayırlı olsun. Burayı alayım. Dersleri bekliyorum artık seni, tamam mı?
Türkiye'nin genelinde tablet seferberliği sürüyor. Adres bu kez Gaziantep oldu. Şahinbey'de elli bin tablet internet paketleriyle birlikte dağıtılmaya başlandı.
Şahinbey Belediyesi olarak uzaktan eğitime destek vermek amacıyla elli bin adet tablet bedelini Milli Eğitim Bakanlığı hesabına yatırdık. Amacımız evde de olsa öğrencilerimizin eğitimden uzak kalmaması.
Bazı öğrencilerin tableti yoktu. Kimi öğrencilerse internet problemi yaşıyordu. Sorun çözüldü. Hem öğrenciler hem de aileleri mutlu oldu.
Önceden pandemi nedeniyle canlı derslerimizde telefonum olmadığından fazla giremiyordum. Ama belediyemiz bize e, okulumuzdan akşam telefon açılınca tablet verileceği için çok sevindim.
Elimizde telefon, tablet, bilgisayar, internet olmadığı için yani çok zorlanıyorduk.
Uygulamadan öğretmenler de memnun.
Hepsine yetecek kadar çok sayıda tabletimiz okulumuza geldi. Üstelik içerisinde altı ay yetecek kadar internet paketi de var. Eğitime verdiği destekten ötürü Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ediyorum.